telefonlara so many times Ya ya muri bir kısmet yapsın kızım beli beli be Bu da olmaz dedikleri her şeyi yaptım yerimdeyim gibi ye, ye ama dıştan bir bir face Alo Geldi mi Gökhan? Emre hadi la Nasıl var hocam var iş var mı bende? Var var abi Senin iş olmaz mı? Girerim de Gir, gir, Aha. Boş çar. Asas boş. Evet abi hocam başlıyoruz şimdi. Neye başlıyorsun lan? Bak. Panço. Kodun olsun. Bu ne oğlum? Face'te oynamayacağız mı? Varyolar eziktir ha ben sana söyleyeyim. Aynen. Yanlış Aynen. adama daldın sen. Varyolar keserdin. Face'te oynayacağız ya. Hocam onu Faste baştan söyleyeceğim Aynen. bana ya. Aynen, tabii Görmüyor musun sen varyolar ezik daha? Hadi oğlum 6 level olacağız da. Oha lan hocam niye ilk başta söylemiyorsun bunu bana? Abi okuyamıyor mu oyunu sen ya? Görmüyor mu adamların üstünü? Bowling çetin. Sabuna sokayım ya. Kanka öyle otur kalk yok be. Adam oturuyor mu oturuyor bir şeyler yapıyor da. Ben keserim abi bana ne?